Gazeteci Fatih Altaylı bugün kendi internet sitesinde bir köşe yazısı yazdı. Halk T V'ye kayyum gelebileceğini iddia etti. Fatih Altaylı'nın yazısında kullandığı ifadeler aynen şunlar. Bundan sonra A K P'nin atacağı adımları tahmin etmek güç değil. Cafer Mahiroğlu hakkında gıyabi tutuklama kararı çıkarılacaktır. Sonrasında Halk T V'ye kayyum atanacağını öngörmek için kahin olmaya gerek yok. Kayyum olarak C H P içindeki A K P'lilerden birini atayarak bakın oraya C H P'li birini atadık demeleri kuvvetle muhtemeldir. T G R T'deki yorumculardan da birisi gelebilir, kanalın başına geçebilir diyor. Cafer Mahiroğlu'nun yapacağı tek şey var. Kanalı Halk T V çalışanlarına devretmek. Halk T V'nin yönetimini de hisselerini de Halk T V'de şu an kimler çalışıyorsa eşit bir şekilde o çalışanlara devretmek. Bunu yaparak halkın televizyonu olabileceğini Halk T V'nin göstermiş olurlar. Kayyımı da belki bu yöntemle engelleyebilirler. Ha bunu yapmaz da Fatih Altaylı'nın iddiasında dediği gibi kanala zaten el konulursa geçmişler ola.